Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size bu güzel harika modeli anlatacağım Allah izin verirse. Modelimiz sekiz ilmekten oluşuyor. Ben üç numaralı şiş ile çalıştım. Siz istediğiniz iple kendinize uygun şiş ile çalışabilirsiniz. Evet, modelimiz bu şekilde. Her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şahane, güzel bir model. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bu tarz videolarımızdan ilk defa siz haberdar olabilmek için çıkan zili aktif hale getirdiğinizde evet bildirimlerimden haberdar olursunuz. Şimdi modelimizi ben iki model üzerine anlatacağım şekilde bir iki model çalışacağım. Bismillah. Dediğim gibi modelimiz sekiz ilmek, on altı tane ilmeğe ihtiyacım var. Ben yirmi tane ilmek attım. Bir kenar ilmeğim, bir düz ilmek örüyorum. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek ördüm. altı ve yedinci ilmeklerimizi birlikte sola kesiyorum. Bir düz örüyorum. Yanına hemen bir tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördüm. Artışımızı, dolamamızı yaptıktan sonra beş düz. Hemen sağ bir kesim yapıyorum. Bir düz örüyorum, bir dolama yapıyorum. Tekrar bir düz ve bir de kenar ilmeğimiz. Burada hem burada hem burada yarım motif gidecek. Hemen şöyle gösterelim. Arkada ise herhangi bir işlemimiz yok. İlmeklerimizi tamamen ters olarak öreceğiz. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğim, bir tane düz ilmeğim vardı ve artmış olduğum ilmeği de aynı şekilde düz olarak örüyorum. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. beş ve altıyı birlikte kesiyorum.
Şu şekilde bir, iki tane düz örüyorum. Bir dolama yaptım. bir, iki, üç, dört, dört tane düz ördüm. beş ve altıyı sağ kesiyorum. Bir düz örüyorum. Yanındaki ilmeği de düz artmış olduğum ilmeği de düz örüp sağ tarafa ilave ediyorum. Bir düz, bir ters. Arkada ise aynı şekilde ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Kenar ilmeğimiz bir, iki, üç tane düz ilmeğimiz oluştu. Bir dolama yaptık. bir, iki, üç düz, dört ve beşi birlikte kesiyorum. bir, iki, üç düz, bir dolama, bir, iki, üç düz. Yine sağ bir kesim yapıyorum. İkisini birlikte kestim. bir, iki, üç düz, bir dolama, bir tane düzüm var, bir de kenar ilmeği. Buna ister lastik uygulayabilirsiniz, isterseniz uygulamaya da bilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Tekrar ön sıradayım. Kenar ilmeğim bir, iki, üç, dört tane düzümüz oluştu. Bu kenar ilmeğimizle birlikte bir dolama yapıyorum. bir, iki tane düz ilmeğimiz. Yine ikisini bir sağ kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek, bir doladım. bir, iki düz, sağ bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört düz, bir dolama, kenardaki ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Arka sırayı örüp geleceğim. Evet, tekrar ön sıradayım ve kenar ilmeğim bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek, bir doluyorum, bir düz örüyorum.
İkisini birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. Sağ bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir dolama, bir düz ve kenar ilmeği. Tekrar ön sıradayım. Kenar ilmeğim bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dolama yapıyorum. Burada kesmiş olduğum ilmeğim ve yanındaki ilmeğin ikisini birlikte kesiyorum. Burada hemen dolamamın yanında kestiğim ilmeğim hiçbir ilmek kalmadı. Beşinin tamamını da kesip bitirmiş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz ilmeğimiz oluştu. Yine bir dolama yapıyorum. Kesmiş olduğumuz ilmek ve yanındaki ilmek ikisini birlikte sağ kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine bir dolama yapıyorum. Burada düz ilmeğimiz vardı. Bir de kenar ilmeğimiz. Arkayı örüp geleceğiz. Şimdi kesme yönümüzü değiştireceğiz. Burada yarım motifimiz tamamlanmış oldu. Kenar ilmeğim. Bu sıra kesim yapmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Buradaki bu kesmiş olduğumuz ilmeği bu defa sola kesiyoruz. Sağ tarafta artacak, soldan eksilecek. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördüm. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. iki ilmeği birlikte sola kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir dolama yaptım. bir, iki tane düz ilmek ördüm.
Arkayı örüp geleceğim. Evet. Kenar ilmeğim. Buradaki düz ilmeğimiz devam edecek. iki, dört. Kestim bir tane ilmeği. Kesmeyelim çünkü eksik kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Burada iki, dört tane ilmeğimiz kalacak. Başını doluyorum. bir, iki. iki tane düz ördüm ve yine sola bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yapıyorum. bir, iki düz. Tekrar sola bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört düz, bir dolama, bir, iki, üç tane düzüm oluşmuş oldu kenarda. Arkaya yine örüp geleceğim. Kenar ilmeğim, bir düz ilmeğim var. İki ilmeği sola kesiyorum. bir, iki, üç tane düz ilmeğimiz oluştu. Bir doladım. bir, iki, üç. Tekrar bir sola kesim yapıyorum. bir, iki, üç. Bir dolama, bir, iki, üç düz. Sola ikisini birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, bir doluyorum. bir, iki, üç, dört tane düzüm oluştu kenarda. Arka sırayı örüp gelelim. Tekrar ön sıradayım ve kenar ilmeğim, bir düz ilmeğimiz var. İkisini birlikte sola kestim. bir, iki kestikten sonra iki tane düzüm kaldı. Bir doluyorum. bir, iki, üç, dört düz. İkisini birlikte kesiyorum. bir, iki düz, bir doladım. bir, iki, üç, dört tane düzümüz oluştu. Tekrar iki ilmeği birlikte kesiyorum. bir, iki düz, bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Arkayı örüp gelelim. Kenar ilmeğim ikisini birlikte kesiyorum. Bir tane ilmeğim kaldı. Bir doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki ilmeği birlikte kestim. Bir tane düzüm kaldı. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane ilmeğimiz kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane burada doladıktan sonra iki, dört, altı, bir tane de kenar ilmeğimiz var. Tekrar ön sıradayım ve bu sıra modelimizi tamamlamış oluyoruz. Kestim. Buradaki ilmeklerin tamamı bitti. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düzümüz ve ilmeğimi kestim. yedi oldu. Bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkisini bir kesiyorum. yedi. Doladığım ilmeği sayacağız. iki, dört, altı, sekiz. Hemen buradan aynı şekilde yapalım. iki, dört, altı, sekiz. sekiz ilmek üzerine kuruluyor modelimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada e, dikkat etmeniz gerekiyor. Artışlarınız olabilir. Onun için Evet, arkayı örüp gelelim. Evet, bu sırayı da gösterip videomu bitirmek istiyorum. Bir üst sıraya nasıl geçtiğimizi hemen iki tane ilmeğimiz var. Bu artmış olduğumuz ilmeğimizi düz ilmeğimizin yanından düz olarak örüyoruz. Bir artış yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci ilmekleri sağa kesiyoruz. Sola kesmiştik. Şimdi sağa kesiyoruz. Yönünü çevirdik. Bir düz örüyoruz. Bir dolama yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördüm. altıncı ve yedinci ilmekleri sağa kesiyorum. Bir düz örüyorum, bir dolama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek ördüm. altı ve yediyi birlikte kesiyorum. Kenar ilmeğim. Evet, modelimiz bu şekilde. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.